Merhaba arkadaşlar. Bu soru her iki tarafın karesi alınarak çözülebilir ama daha pratik bir yol vermek istiyorum. yedinin karesini alıyoruz. kırk dokuz. Aradaki işaretin zıttını alıyoruz. Eksi iki çarpı şuradaki sayı kaçsa onunla çarpıyoruz. Cevabımız kırk yedi. Diğer soruya bakıyorum. sekizin karesi altmış dört. Aradaki işaretin zıttını alıyorum. iki çarpı şuradaki katsayıyı alıyorum bir. Buradan cevabımız altmış altı olarak pratik bir şekilde bulunur. Burada yine dördün karesini alıyorum. on altı. Aradaki işaretin zıttını alıyorum. Artı iki çarpı şuradaki sayı üç. Buradan cevabımız yirmi iki. sekizin karesini alıyorum. altmış dört. Aradaki işaretin zıttı iki çarpı şuradaki sayı elli dört. Burada ise bakın soru kökü aynı ama şurada bir değişiklik var. Her tarafı x'e bölüyorum. Burası x eksi üç artı bir bölü x eşittir sıfır. Düzenliyorum. X artı bir bölü x eşittir üç. Artık soru az önceki çözdüğümüz şekle dönüşmüş oldu. üçün karesini alıyorum. dokuz. Aradaki işaretin zıttı iki çarpı bir. Buradan cevabımız yedi. Her tarafı x'e bölüyorum. X eksi iki kök iki x artı bir bölü x eşittir sıfır. Düzeltiyorum. Şurası iki kök iki artı bir bölü x. X artı bir bölü x eşittir iki kök iki. Karesini alıyorum iki kök ikinin. sekiz. Aradaki işaretin zıttını alıyorum. Eksi iki çarpı birden cevabımız altı olarak bulunacaktır.